Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. Ee, nereye gelmiştik? Ali İmran suresinin elli üçüncü ayeti kerimesine e, geldik. elli altıncı sayfadayız. Rabbena amennâ bima enzelte. Evet, havariler e, ne dediler? Bizler Allah'ın yardımcılarıyız, yani Allah'ın dininin. E, ve biz e, Rabbimize iman ettik. Rabbena amennâ bima enzelte. Yani e, bima enzelte indirdiğine iman ettik. Minel İncili, İncil'den. Vettebe'na ve tabi olduk, uyduk. Er-Rasule, Rasule yani İsa'ya uyduk aleyhisselam. Fektubna, bizi yaz, ma'aş şahidin, şahitlerle beraber yaz. Leke bil vahdaniyeti ve li rasulike bis sıdkı. Sana tevhid ile, yani seni birleyen şahitlerden ve li rasulike ve Resulüne de sıdk ile, yani Resulünün de doğruluğunu e, tasdik eden şahitlerden yaz. E, ve e, diğer ayeti kerime, elli dördüncü ayeti kerime, e, Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu ve mekeru, tuzak kurdular. Ey küffaru beni İsrail, İsrail oğullarının kafirleri, bi İsa, İsa'ya tuzak kurdular. İz vekelu, yani vekil kıldılar, bihi ona, yani peşine taktılar. Men yaktuluhu, onu öldürecek birini, gıyleten hile ile. Ve mekerallah, Allah da bir tuzak kurdu, bihim onlara, bi en elka e, şebhe İsa, e, yani o e, işte e, şebhe İsa, İsa'ya e, benzeterek, ala men kasada e, katlehu, onu öldürmeye kastedeni İsa'ya benzeterek ki fekkateluhu, ki böylece Allahu Teala'nın benzettiği kimseyi öldürdüler. Ve rafa'a İsa ile semai, İsa Aleyhisselam'ı ise göğe yükseltti. Vallahu hayrul makirin, Allah tuzak kuranların en e, hayırlısıdır. Yani a'lemhum bihi, alemuhum bihim bihi, onu en iyi bilendir o tuzakları. elli beşinci e, ayeti kerime, uzkur, e, hatırla. İz kâlallahu, Allahu Teala hani şöyle buyurmuştu. Ya İsa, ey İsa, inni müteveffike, ben seni vefat ettireceğim. Yani kabiduke, kabz edeceğim ve rafiuke ileyye, ve kendi e, katıma yükselteceğim, mine dünya, dünyadan, min gayri mevtin, E, öldürmeden. Burada müteveffike, yani ruhunu kabz edeceğim, min gayri mevtin, öldürmeden seni kendi katıma yükselteceğim. Ve mutahhiruke, ve seni e, uzak tutacağım. Yani tertemiz kılacağım. Müb'id, müb'iduke. E, neyden? Minellezine keferu. O kafirlerden. Ve cailüllezine teba'uke, ve sana tabi olanları e, kılacağım. E, yani onların üstünde kılacağım. Saddaku bi nübüvvetike, nübüvvetini tasdik eden minel müslimine, Müslümanları ve Nasara ve Hristiyanları fevkallezine keferu, kafirlerden üstün tutacağım. E, bike, yani seni inkar edenlerden ve humul yahud, ki onlar Yahudilerdir. Ya'lûnehum bil hücceti ve seyfi. Allahu Teala onlara karşı İsa'yı tasdik edenleri hüccet ile ve kılıç ile üstün kılmıştır. İlâ yevmil kıyameti, kıyamet gününe e, kadar. Sümme ileyye merci'ukum, sonra dönüşünüz yalnız banadır. Fe ahkumu beynekum, aranızda hüküm veririm. Fîmâ kuntum, olduğunuz şeylerde, fihi hakkında, tehtelifun, ihtilaf etmekte olduğunuz şeylerde, min emri din, dini hususlarda. elli altıncı ayeti kerime Ali İmran suresinin فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, inkar edenlere gelince فَاُعَذِّبُهُمْ, onlara azap ederim, azaben şediden, şiddetli bir azap ile fid dünya, dünyada, bil katli, öldürmeyle, ve sebyi, ve sebyi bu ise nedir? Sürgün etmedir. Vel cizye, ve cizye ile, vel ahireti, ahirette ise bin nari, ateş ile onları azap ederim. Ve ma lehum min nasirin, onların bir yardımcıları da yoktur. Evet, nasirin, yardımcılardan kimseleri, onları kurtaracak kimseleri yoktur. Şöyle burayı da bakın böyle yaptık ve muani, mani'ine minhu, mani'ine yani onları azaptan men edecek kimseleri de olmaz. elli yedinci ayeti kerime Ali İmran suresinin ve kaçıncı sayfadayız? elli altıncı sayfadayız. Ve emmellezine amenu, iman edenler ise ve amilus salihati, ve salih amel işleyenler, feyuveffihim, tas tamam onlara verir. Bil ya'i ve nuni, yani bu hem Yuveffihim hem de nuveffihim şeklinde okunmuş. Ucurahum, ecirlerini, mükafatlarını tas tamam verir. Vallahu la yuhibbu zalimin. Allah zalimleri sevmez. Ey yuakibuhum, onları cezalandırır. Ruviye rivayet olundu ki ennallaha Teala, Allahu Teala ersele ileyhi sahabeten, ona bir bulut gönderdi. Ferafa'athu, ve o da o bulutla yükseldi. Feteallakat bihi ummuhu, annesi o buluta asıldı ve beket ve ağladı. Hani işte veda eder gibi. Fekale leha, annesine dedi ki innel kıyamete, kıyamet tecma'una, bizi bir araya getirecektir. Ve kâne zâlike, bu leyletel kadri, Kadir gecesinde idi. Bi Beytil Makdis, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da. Ve lehu selâsun ve selâsûne seneten, otuz üç yaşındaydı. Ve aşet ummuhu ba'dehu sitte sinine. Annesi de ondan sonra altı yıl yaşadı. Ve rava eşşeyhani, Buhari ve Müslim'in rivayetine göre hadis, ennehu yenzilu kurbes saati, kıyamet günü inecek, kıyamete yakın değil mi? Kurbe yakın inecektir. Ve yahkumu bi şeriati nebiyyina, ve Peygamber Efendimizin şeriatıyla hükmedecektir. Ve yektulu deccale, deccali öldürecek. Vel hınzire, domuzu öldürecek. Ve yeksirus salibe, haçı kıracak. Ve yeda'ul cizye, ve cizyeyi e, ne yapacaktır? Cizye koyacaktır. Ve fi hadisi Müslim, Müslim'in hadisinde ennehu yemkusu seb'a sinine, yedi sene yeryüzünde kalacak. Ve fi hadisi an Ebi Davud et-Tayalisi, onun rivayet ettiğine göre ise erba'ine sene, kırk sene kalacaktır. Ve yüteveffe, e, ölecek ve yusalla aleyhi, e, ve üzerine namaz kılınacak. Fe yahtemilu ennel murad mecmu'u lubsihi fil ard kablel refi ve ba'dihi. Ve burada kırk seneden murat e, muhtemeldir ki onun daha önce yeryüzünde kalışı e, ve e, sonraki e, kalışının toplamıdır e, diyor. elli yedinci e, ayeti kerime, e, zalike, evet, bu e, el mezkur zikredilen e, min emri İsa, İsa aleyhisselam hakkında e, netluhu, onu okuyoruz, yani nekussuhu, anlatıyoruz, aleyke, e, sana anlatıyoruz ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, minel ayati, ayetlerden, halun minel e, hai fi netluhu, buradaki hu'nun halidir e, diyor. E, ve amiluhu ma fi zalike min ma'nel işare. Evet, e, ondaki işaret manası, e, yani şu zalide, zaliken işaret manası bunda amildir diyor. Ve e, yine ve zikril hakim, sana o hikmetli zikirden e, okuyoruz. El muhkem, yani o muhkem olan, ey yani el Kur'an, Kur'an'dan okuyoruz.
E, devamında e, inne e, elli altıncı sayfa elli dokuzuncu ayet. E, inne mesele İsa, İsa'nın e, durumu, evet, İsa'nın hali durumu, e, yani e, şe'nehul garib, onun garip hali indallahi, Allah katında ke meseli e, Adem, Adem'in durumu gibidir. Ke şe'nihi fi halkihi, yaratılışta min gayri ebin, babasız olarak yaratılmasında ve huve min teşbihil garib bil e, agrab, yani garip olanın daha garip olana benzetilmesidir. Liyekune akta'a lil e, hasmi, yani e, o işte çekişmeyi, itirazı kesmek için ve evka finnas, insanların zihninden o şüpheyi gidermek için. Halakahu min turabin, e, onu e, topraktan e, yarattı. Summe kâle lehu, sonra ona e, kun, ol dedi. Beşeren, beşer ol dedi. Feyekunu, o da oluverdi. Ey fekâne, oldu yani. Ve kezalike, işte böyledir İsa. İsa da böyledir. Kâle lehu kun, ona ol dedi. Min gayri ebin, babasız olarak. Fekâne, o da e, oluverdi e, diyor. altmışıncı ayet-i kerime El hakku min rabbike, e, Rab e, Rabbindendir, hak Rabbindendir, gerçek Rabbinden gelendir. E, haber e, müpteda mahzuf. E, evet, bu mahzuf müptedanın haberidir. Ey emru İsa, İsa'nın durumu e, Rabbinden bir haktır. Fela tekun minel mümterin, o halde sakın şüphelenenlerden olma. Eşşâkîne fihi, yani şüpheye düşenlerden olma onun hakkında. E, ve e, altmış birinci e, ayeti kerime femen hacceke, kim seninle çekişirse, tartışırsa, cadeleke minen nasara, yani Hristiyanlardan, fihi min e, ba'di ma ca'eke minel e, ilmi, e, yani sana gelen bu ilimden e, sonra bir emrihi, onun hakkında, e, fekul, de ki lehum, onlara, tealev, gelin, ned'u ned'u ebnâena, çocuklarımızı çağıralım, e, ve ebnâekum, ve sizin çocuklarınızı, ve nisaena, kadınlarımızı, ve nisaekum, ve kadınlarınızı, ve enfusena ve enfusekum, kendimizi ve siz de kendinizi çağırın. Fe necma'uhum, hepsini toplayalım. Sümme, sonra nebtehil, sonra yalvaralım. Netedarra'u fid dua, yani duada yalvaralım. Fe nec'al, kılalım, lanetallahi, Allah'ın lanetini, alel kâzibin, yalan, evet, yalan söyleyenlerin üzerine kılalım.
Bi en nekule, şöyle diyerek, Allahümme, Allah'ım, il'an el kâzibe, yalan söyleyeni lanetle, fi şe'ni İsa, İsa hakkında. Vakat da'a, çağırmıştı sallallahu aleyhi ve sellem vefte Necran, Necran e, heyetini, lidhalike bunun için lemma haccuhu bihi, onun hakkında çekiştikleri, tartıştıkları zaman, fekalu dediler ki hatta e, nenzura fi emrina, biz kendi halimize bir bakalım dediler. Sümme ne'tike, sonra sana geliriz dediler. Fekale zevu re'yihim, onların fikir ehli, yani konuşan görüş sahipleri dediler ki fevade'u er-racule, o halde onunla vade'u anlaşmak demek, yani anlaşın, vensarafu ve geri çekilin, yani lanetleşmekten uzak durun dedi. O fikir sahibi, görüş sahibi kimse e, onlara. Lakat araftum, kesinlikle bildiniz, nübüvvete, onun peygamberliğini, ve ennehu ma bi ehli kavmin, yani hiçbir e, nebiyen, yani bir kavmin ehlinden nebi çıkmamıştır ki e, illa e, heleku, yani e, inkar edenler helak olmuşlardır. Fe vade'ur racule ve ensarafu, e, ve e, ne yapın? Fe vade'u, uzak durun, er racule o adamdan, ve ensarafu çekildiler. Fe etev er rasul sallallahu aleyhi ve sellem, geldiler Allah Resulüne. Ve kad harace, e, çıkmıştı, ma'ahu yanında el Hasan ve el Hüseyin ve Fatıma ve Ali. Evet, bunlarla beraber. Ve kâle lehum, onlara demişti, İzâ da'avtu fe emminu, ben dua ettiğim zaman siz de amin deyin. Fe ebev en yulâ'inu, ve lanetleşmekten uzak durdular o Necranlılar. Ve salihuhu, ve onunla barış yaptılar. Alel cizyeti, cizye vermek üzere. Revahu Ebu Nuaym ve an İbni Abbas nakletti. Kâle lev haracellezîne yubâhilûne, eğer onlar bu şekilde lanetleyerek çıksalardı, لَرَجَعُوا dönerlerdi, la yecidûne mâlen ve la ehlen. Yani döndüklerinde ne e, mallarını ne de ailelerini bulurlardı. Ve ruviye rivayeti olundu ki lev haracu, eğer lanetleşmek için çıksalardı, lehteraku, yanarlardı. E, hepsi yanar tutuşurdu e, denmiştir. E, ve